Kolay gelsin kızlar. Temizlik seferberliğine girişilmiş.
Sen niye geldin ki buraya? Sen Yusuf'la eşya taşımıyor muydun?
Ha. Ya ben işi bıraktım Sumru Hanım.
Bıraktın mı? Nasıl?
Bıraktım. Yani hammallık bana göre bir şey değil. Ben daha businessman tipi bir adamım. Yani beyaz yakalı bir şeyler olabilir. Masa başı bir iş bakacağım.
Allah'ım ya. Businessman'miş. Beyaz yakaymış. Oğlum senin beyaz gömleğin bile yoktur be.
Ya boş boş konuşuyor işte bak çok sinirleniyorum. Gerçekten çok sinirleniyorum. Cinlerimi tepeme çıkarıyorsun Fırat. Ya seninki can da Yusuf'unki ne? İş bulmuşsun beğenmiyorsun. Ya sen buraya olan borcunu nasıl ödeyeceksin acaba?
Yani Sumru Hanım tamam sakin olun. Hani alın şimdi bunu. Ben oldukça daha fazlasını veririm.
Ya senin buraya 900 lira borcun var, 900. Çıkarmışsın utanmadan 60 lira para veriyorsun Fırat sen bana ya. İstemiyorum, ne seni istiyorum ne paranı istiyorum. Hemen çıkıp toplanıyorsun. Hemen terk ediyorsun evimi. Hemen.
Yani Sumru Hanım ağır konuştunuz şimdi. Kendime uygun bir işi en kısa zamanda bulacağım. Yani merak etmeyin.
Ay ne merak edeceğim, merak etmiyorum. Senin bundan sonra yaptığın hiçbir şey beni şu kadar ilgilendirmiyor. İstemiyorum seni. Hemen toplanıyorsun ve çıkıp gidiyorsun. Bir daha da tekrar etmeyeceğim. Bu kadar idare ettiğim yetti zaten. Hadi bakalım.
Kovuyor musunuz beni gerçekten?
Aynen öyle. Kovuyorum canım. Hemen. Şimdi gidiyorum bir şeyler almaya. Döndüğümde seni burada bulmayacağım. Hemen toplanıyorsun. Çekil.